Selamlar beyler. Milletçe pek okumayı falan sevmeyiz. Onun için böyle sesli görüntülü bir yorum yapayım dedim. Arada sırada yapacağım bunları. Yerse yemezse ne yapın, gargara yapın. İşte ilk yapacağım yorum bu yorum bu Galatasaray ve Fenerbahçe'nin şampiyonları gönelemeleri maçları. Bu maçlardan önce Fenerbahçe gitti Antep'e yenildi. Bunlar da evlerinde dört bir yendiler Denizli'yi. Götleri kalktı. Ondan sonra daha da ondan sonra değil, ondan önce gazetelerin yazdıkları çok ilginç. Bu şeyle başlayalım. Fotomaç gazetesinin yorumuyla. Çekilin yoldan geliyor aslan. Bir dakika şuradan bir fırt çekeyim, ondan sonra devam. Alo, mikrofona konuş. Evet, nerede kaldık? Bu çekilin yoldan geliyor aslan tantanası. Fotomaç'ın sıçması. Bir dönem Avrupa devlerini dize getiren Galatasaray efsanesi geri dönüyor. Ligdeki bu efsaneyi de bizden arakladılar. O zaman gülüyorlardı, şimdi kendileri kullanıyor. Daha doğrusu Fotomaç kullanıyor diyelim. Ligdeki en büyük rakibi Fenerbahçe'nin aksine transferde göz kamaştıran hamleler yapan Cincon, göz kamaştırıyorlar çünkü bu Baroş fotoğraf çekimlerine yağlanıp çıkıyor. Yarı çıplak ya da tam çıplak olarak da ne? Cimbom, Kewell ve Arda'nın yanına Baros'u da monte ederek şeytan üçgeni kurdu. Bunu ben düzelteyim. Şeytan üçgeni değil, şeytan halkası, şeytan yuvarlağı. Yani Cimbom, Kewell nasıl telaffuz ediliyorsa Arda ve Baros'la şeytan yuvarlağı kurdu. Yazı devam ediyor aynen şöyle. Galatasaray Türkiye'de tüm kupaları kazanmaya, Avrupa'da ise final oynamaya şartlandı. Bu arada geri dönelim Baros'a. Baros biliyorsunuz erkeklerle öpüşmeyi falan, onlarla resim çektirmeyi, orasına burasına dokunmayı seven bir amcam. Gerçi bende homofobiya yok. Hiç fark etmez. İsterse orasına dinamit soksun, patlatsın. Hiç beni ilgilendirmez. Galatasaray Türkiye'de tüm kupaları kazanmaya, Avrupa'da ise final oynamaya şartlandı. Şartlandı da Şampiyonlar Ligi'ne sanırım... <laughs> Neyse burayı hatırlatmayayım, Galatasaraylı arkadaşların şeyine şey olmasın. beş buçuk milyon için teşekkürler ayrıca. Çok iyi gitti. Ve e, şimdi devam edeceğim. Bir dakika bir fırt daha çekeyim. Fotomaç yine sıçmaya devam ediyor. Şöyle yazmış devamında. Galatasaray bir süredir büyük heyecanla beklenen bombayı önceki gün Milan Baros'la patlatırken bu transfer Avrupa çapında geniş yankı uyandırdı. Baş uyandırdı. C N N International'ı her gün sabah seyrederim. Bir tek haber geçmedi bu konuda. Aksine maç öncesi üç dakika falan bu Partizan maçı öncesi Aragones'in Partizan'ı rakibimizi hiç küçümsemiyoruz falan gibi e, bir haber geçti. Onun yorumları bu ma- maç öncesi. Yani alayı yalan. Galatasaray'ın Meira ve Kewell'dan sonra yurt dışında büyük ses getiren transferi Baros oldu. Bu üç yıldızın alınması Galatasaray hedeflerine ne, hedeflerinin ne kadar büyük olduğunu da gösterdi.
Hedeflerden biri düştü sanki de. Q'larda Baros il, <laughs> Baroş ile hücum bölgesinde adeta şeytan üçgeni, hala şeytan üçgeni diyor ya, yuvarla oğlum oluşturan Galatasaray için şimdiden Avrupa'nın en güçlü forvet hattına sahip takımlardan biri oldu yorumları yapılıyor. Lan kim yaptı bu yorumu? Fotomaç herhalde. Başka. Adnan Polat Başkanlığı Galatasaray bu sezon dayanamayacağım. Biraz ara veriyorum. Bir dakika şuradan bir fırtla. Okey, devam edelim. Bu Adnan Polat başkanlığındaki Galatasaray bu sezon Türkiye'deki bütün kupaları müzesine götürmeyi hedeflerken Avrupa'da da final oynamaya şartlandı. Avrupa girdi bir kere, unut onu. U E F A'da işte çıkıyor ondan sonra amcam. Bunların yatacak yeri yok ya. Ertesi günkü yorum şu. Adnan amcamdan. Daha aynı akşam yaptı, unuttum şimdi. Ee, Kadıköy'de final oynamak istiyoruz. Ulan lan bu kadar büyük tıraş olmaz ya. Sen ayaklarını titremeden bir kere önce Kadıköy'e gel, ondan sonra final oyna bilmem ne falan zırt pırt. Biz Avrupa'dayız anam. Hani vardı ya sizin bu Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi ilk başladığı zaman oraya şans eseri siz şampiyon olarak gittiniz. Ananızın ligi falan hesabı. Evet, ananızın liginde siz devam edin. Biz Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. beş buçuk milyon için teşekkürler. Altın ayağımız Carlos'la biz Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya devam edeceğiz yavrum benim. Hadi bakayım bütün cinconlar arkadaşlar. Beni takip edin. Daha çok girecek. Fenerbahce World, F B Tribün, Anti Galatasaray hepsi bizim. Eyvallah.